İnşaat rantlarını da içeren şeffaflık yasa tasarısını 15 Ocak'ta açıkladı. Erdoğan bir gün sonra yasaya karşı çıktı ve engelledi. Onun bir gün ertesinde ise cepheyi başka bir alana taşıdı. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla misali Babacan yerine Merkez Bankası'nı topa tuttu. Ey Merkez Bankası, daha neyi bekliyorsun? Merkez Bankası bağımsızsa ben de bağımsızım. Gerekirse çağırıp konuşacağız diyerek faiz indirimi çağrısı yaptı. Bu çağrı 2 ay sürecek medya önü çatışmanın ilk işaretiydi. Erdoğan neredeyse her gün Merkez Bankası'nı bombardımana tutacaktı. Merkez Erdoğan'a göre onunla dalga geçmeye devam ediyordu. 20 Ocak'ta yeniden yarım puan faiz düşürdü. Ama reisi memnun edemedi. Ertesi gün Merkez Bankası verilen mesajlardan hala nasibini alamamış dedi. Merkez Bankası 27 Ocak'ta yaptığı açıklamada bankanın olağanüstü toplanıp faizi indirebileceğini açıkladı. Bu açıklamayla piyasalarda merkezin bağımsızlığı tartışılmaya başlandı ve dolar 2.44.83'ü geçerek tarihi zirvesini gördü. 2 gün sonra 30 Ocak'ta Erdoğan devam etti. Bu ülkede faiz ödemesine giden her fazla kuruş milletin hakkının gaspıdır dedi. Bir gün sonra Erdoğan çıldırma evresine geldi. Ne diyorlar? İnsanı böyle adeta çıldırtacaklar. Enflasyon düşerse faizi düşüreceklermiş. Bu anlayış anlayış değil dedi. Erdoğan'ın bu açıklamaları karşısında ekonomistler şaşkınlık içerisinde kalmış, ne diyeceklerini bilemiyorlardı. Ama Erdoğan'ın geri vitesi yoktu. İşte adı bağımsız kurul. Bağımsız olunca gelinen nokta maalesef bu. Bizim daha iyi bir noktayı yakalamamız lazım dedi. Kısaca bana bağlanacaksınız diyordu. Dolar her gün yeni bir zirve yaparken Babacan 9 Şubat'ta açıklama yaptı ve ekibini korudu. Merkez Bankası'nda gayet yetkin bir ekibimiz var. Doğru zamanda doğru karar aldıklarına inanıyoruz dedi. Ortalık duruluyor gibi olduğu anda ayın 25'inde Erdoğan yeni bir dalga başlattı. Bu sefer çok daha ağırdı. Bize karşı bir bağımsızlık mücadelesi veriyorsun da başka bir yerlere karşı bağımlılığı mı var dedi. Başka bir yer dediği Gül'dü. Aynı gün Babacan Başbakan Davutoğlu ile buluştu. Görüşmenin 2,5 saat sürmesi üzerine Babacan'ın istifa edeceği dedikoduları yayıldı. Babacan veya bakanlığı değil, Başbakanlık bu iddiaları yalanladı. Babacan istifa etmedi ama Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı ortalıklarda gözükmüyordu. Başçı'nın istifa ettiği haberi yayılmaya başladı. Banka Başçı'nın rahatsızlandığını açıkladı. Babacan ve Başçı biz gideriz. Gidersek de hemen gideriz mesajı veriyordu. 27 Şubat'ta Erdoğan Babacan'ın elini gördü ve arttırdı. Vatanı satmak yüksek faizde olur dedi. Dolar rekorlar kırıyor, piyasalarda ülkeye güven azalıyordu. Bunun böyle devam etmesi ülkeye, partiye ve Erdoğan'a zarar vermeye başlamıştı. Erdoğan son bir açıklama ile ateşkes çağrısı yaptı. Çağırıp konuşacağız. Cumhurbaşkanı Babacan'ı kastederek artık biraz kendilerine çeki düzen vermeliler dedi.
Babacan giderim, Erdoğan bana bağlan demişti. Herkes durduğu yeri sağlamlaştırmış, ateşkes masası Cumhurbaşkanlığına kurulmuştu. 11 Mart günü tüm ülke, dünya para piyasaları, medya ve tabii muhalefet nefesini tutmuş, sonucu bekliyordu. Babacan ile Başçı külliyeye girdiklerinde büyük bir şok yaşadılar. Karşılarında reisi beklerken danışmanları Yiğit Bulut ve Cemil Ertem'i buldular. Erdoğan mesaj gönderdi. Sunumu Yiğit'e yapsın, ben sonra katılacağım. Bunun üzerine ipler koptu. Babacan ve Başçı kalkıp kapıya yöneldiler. İstifaları neredeyse gerçek olmak üzereydi ki haberi alan Erdoğan beklesin geliyorum mesajını iletti. Toplamda 2,5 saat süren görüşmelerden sulh kararı çıktı. Erdoğan tatlıya bağladık dedi. Erdoğan için böyle olabilirdi ama Babacan için reis defteri kapanmıştı. Nisan ayında pişmanlığını ifade etti. Uzatmaları oynuyorum. Keşke son hükümette görev almasaydım dedi. Eylül ayında reisin damadı Müstakbel Ekonomi Bakanı Berat Albayrak bir yazısında Babacan'ın vazgeçilmez olmadığını yazdı. Erdoğan'ın yeni prensi Albayrak kısa sürede haklı çıktı. 1 Kasım 2015 seçimlerinden sonra kurulan yeni kabinede Ali Babacan yoktu. Babacan bu muharebeyi kaybetti. Ama savaş daha yeni başlıyordu.